Sen bütün yaralarını tek tek saracağım dedim ama en büyük yarayı ben açtım Nefes.
Açacaktın. Ama dedim ya, Allah korudu. Merhametini de sevdiğim adamın sebebi ne olursa olsun bir caniye dönüşmesini ister miyim? Benim mutluluğumun sebebi Vedat'ın canını kurtarmış olması değil. Senin insanlığını ve adamlığını kurtarmış olman.
Acıyor mu?
Dokunduğun yere iyi geliyorsun. Acımıyor.
Evet. Birkaç gün kendine dikkat etmen lazım.
Ederim. Merak etme.
Ederim. Edeceğim.
Günaydın.
Günaydın. Hayret.
Neymiş o?
Paşam dün gece de gelmedi.
Tahir. Bütün gece ormanda. Tek başına. Kim bilir nasıl korkmuştur.
Allah korudu.
Fikret abi kim?
Bilmiyorum. Ben de yeni tanıdım. Abim tanıştırdı iş yapacağız diye. Yiğit'in kaybolduğunu da çarşıda öğrenmiş. Paşam. Hayırdır, dün gece teşrif etmedin?
Gel, gel, gel bacım gel, gel.
Bacım, sen iyisin değil mi?
İyiyim abi, sağ ol.
Oh, çok şükür.
Saniye Hanım da kaç defa hatim indirdi.
Ben her gece okuyorum. Dedim size.
Ya he he.
Ana yetti artık, daha hep aynı. Bari başka mazeret bul kendine.
Hayır. Şu Fikret Bey bir yemeğe çağıralım ha. Öyle kuru kuruya teşekkür olmaz ha.
Olur, olur abi, iyi olur.
Sonra da işimize gücümüze bakarız.
Dertlerimiz bitti mi ki?
Bitti anam. Bitti çok şükür. Abi ben birkaç gün çıkmayayım ha. Biliyorsun nefes.
Olur.
Olmaz. Ya Tahir ben iyiyim. Sen işine bak.
Bacım, bu Vedat'ın, Vedat itinin, ula herkese her şeyi edeceğini bilirdim de sabunu... Tövbe yarabbim.
Ben onu Allah'a havale ettim abi. Allah'ından bulsun. Bizden de uzak olsun.
Oy ben senin o biz diyen dillerini yerim.
Nefes benim için vallahi rahat değil. Kalayım ben burada seninle.
Tahir iyiyim dedim ya. Hem benim çok sevdiğim bir Karadenizli bana dedi ki ya.
Ne demiş ula o Karadenizli sana?
Yara düşman gibidir. Gözünde büyüttüğün kadar büyür. Umursamayacaksın ki geçecek dedi.
Aferin, akıllı uşakmış. O zaman yorma kendini. Yat uzan dinlen, tamam mı?
Tamam sen merak etme.
Ula sizi merak etmeyeceğim de kime edeceğim? Abi haydi!
Ben gidiyorum ha.
İyi ha tamam.
Asiyem, iyi bak çocuğuma ha.
Bakarım. Bakarım tabii. Kendime bakmayayım değil mi? Sadece uşağına bakayım. Çünkü ben oğlunu taşıdığım için kıymetliyim. Doğru değilsin. Yoksa benim ne kıymetim olur?
Haydi Tahir, haydi.
Asiye abla, kaşla göz arası yine soktun lafını Mustafa abiye.
Sokacaksın. Sokacaksın ki bütün gün aklı sende kalsın. Sağa sola bakmasın. Bir an evvel iş bitse de eve gitsem desin. Öğren kız bunları. Lazım olur. Haydi gidelim de paşama bakalım. Ha. Bu arada iyisin değil mi? Ağrın sızın yok.
Boğaldım Asiye abla, boğaldım.
İyi ha tamam haydi.